Arkadaşlar, derenin kenarından yürüyoruz. Dede de var. Burada seller, sel getirmiş arkadaşlar bu insan şeylerini de. Burada bir yapı var yalnız. Bu ne olabilir? Şöyle taş dizmişler arkadaşlar buraya. Bir gerekçesi vardır yani. Biraz daha yürüyelim. Arkadaşlar bunlar hep sel getirmiş buraya. Normalde buraya insan gelmez. Çok sapa yer çünkü burası. Arkadaşlar. Öyle. Bakmaya değer bir şey yok.
Ne buldun orada?
Evet, orada bir şey yoktu dedi.
Nerede bizim fakirde?
Posta aşağıda. Şu taşta ben şüpheliyim ya.
Ya neyin şüphesini taşın ya?
Üstünde kanal var dedi.
Nerede kanal var abi?
Yan tarafında.
Abi onu boş ver, gözünü yiyeyim senin ya. Ne kanalı, kanal yok orada ya.
Var var.
Tamam o değil öyle değil ki tabii yoksa doğadan o ya.
Ya bir şey demiyorum canım.
Ben sana bir tane sopa keseceğim, dur hanım.
Kesme kesme bana sopa.
Arkadaşım olmuyor, sopayla gez daha iyi olur ya.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi bir işaret var burada da. Onu size göstermeye çalışacağız. At var arkadaşlar. Nerede ama? Göremiyorum.
Ben bunu, bunu ne yapıyorsun ya? At bu mu?
Dur dur dur.
At bu mu ya?
Evet.
Ne?
Bu bu.
Ya bu at olur mu abi? Gözünü yiyeyim seni ya.
Dede. Bunun çıplak gözle göremiyoruz ama bu alet kamerada gözüküyor.
Bir dakika dur. Sen onu tut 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 tut. Bir kere at ona bakmıyor. At abi neyse abi. At o yana bakıyor at.
<coughs> Dur dede. <coughs> Bu polenler beni çok etkiliyor ya.
Sen Benim ciğerim şişti şimdi biliyor musun? Akciğer biraz kabarma yaptı.
Bu kamerada gözüküyor ama burada çıplak gözle bunu göremiyorsun. Ne iş?
Abi şimdi bir ağaç olmazsa bak şöyle şuraya bak abi, şuraya şuraya.
Dede bak bunun burada boşluğu var, gel bak.
Tamam onu gördüm ben, gördüm.
Gördün mü?
Dikkat et. Ama bakmıyorum. Açıkça bir bak böyle bakayım abi. Şöyle bakayım.
Hah, at burada burada.
Yani bir para olmuş oluyor yani.
Burada da dede. Şimdi at.
Dikkat et.
At burada da. <clears throat> Polenler çok kötü ya. Dede bu koyma.
Böyle ama altında bir şey yok. Altı şuraya.
He?
Altı altı gel bir yana gel gel gel.
Geliyor.
Bunu bana ver. Bir bana ver.
Evet at bu. Şimdi şekillendi. Ama bizim kamerada gördüğümüz gibi gözükmüyor işte bu. Bunun burada at olduğunu anlamana imkansız. Buraya koyma. Zaten incir bitmiş altında. Tahminen bir kapak bu. Koyma değil mi? Koyma mı? Ha?
Bir şey diyemeyeceğim ama biraz şey var ya.
Bak dede buradan zaten belli bunun buraya konduğu. Bunu almışlar, bunun üstüne koymuşlar. Bak at bu. Silinmiş ama bu kamerada çok rahat, rahat gözüküyor. Şu kafası şöyle dede. Şöyle boynu bu. Şurada ayakları var işte. Şöyle.
Yalnız bunu böyle çıplak gözle at olduğunu anlaman ya imkansız. Kameradan görüyoruz, at olduğunu anlıyoruz yani. Yani uzaktan baktığımda tabii ya. Arkadaşlar atı görüyor musunuz? Bu yakından gözükmüyor. Yani bunu çıplak gözle arkadaşlar göremiyorsunuz ama kamera, yüksek çözünürlüklü kamerayla bu gözüküyor. Çünkü bunu bunu katmanlı yapmış. Bunu nasıl yaptıysa katmanlı yapmış arkadaşlar. Yani bunu çıplak gözle baktığın anda bunu hiçbir anlam veremiyorsun. Zaten görüyorsunuz şu. Biraz uzaklaştırayım. Kafası. Ve ayakları var kırılmış kısmen. Burada arka vücudu var arkadaşlar. Bunun baktığı yere şimdi gideceğiz. Dedeyle oraya bakacağız. Çünkü genelde bunun baktığı yerde vardır ne varsa. Bakalım şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Ki bunu zaten bu taş da buraya koymuyor bir taş. Zaten altını görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Taş buraya koyma. Hatta ben demin oraya makine tuttum. Orada ufak bir sinyal, boşluk sinyali de aldık. Arkadaşlar burayı bir değerlendireceğiz. Bakacağız nedir ne değildir. Ona göre bir, bir düşüneceğiz arkadaşlar burasıyla alakalı. Tam bunda kendine göre bir şekli var burada.
Ya şuraya ya.
Geliyorum.
Bir bak bakayım altına.
Evet koyma dede.
Ya acaba ya. Hı?
Horasan bu. Bak.
Ya oradan değil ya.
Dede Horasan diyorum sana ya.
Oradan değil.
Horasan dede.
Ben or oraya bakmaya gel çağırmadım seni.
Şuraya baksana, şuraya bak.
Ben şuraya bakmaya çağırdım. Şuraya şuraya.
Dede şuraya baksana bir şuraya.
Orası değil abi. Değil.
Acaba.
Değil abi. Gözünü yediğim değil.
Kır bakayım şurayı. Kırma. Şuraya şuraya. Şuraya vur.
Aynı işte aynı hep taşı. Orası değil.
Horasan dede.
Şu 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 bak bak bak. Aha ben şunu şunu için çağırdım seni.
Dede öyle değil ki o. Öyle değil.
Bak şöyle geliyor. Bunun altından.
Ben de öyle diyeyim işte, onun için çağırdım.
Ha. Şöyle geliyor. Ama burası da tahminen buraya sıvamışlar. Bak şunun şuraya bak dedi. Bir de şuralara bak. Bak şöyle gel gel.
Kaç var mı? Kaç tane kaç oluyor?
Gir bakayım, gir altına. Bak bak şuralara bak dede. Bak bir de şu üstüne bak, görüyor musun? Burayı güzel düzeltmiş. Burayı böyle sıvattırmış eliyle. Gördün mü?
Makine tut var mı o zaman?
Bizim makine burayı çekmez ama.
Ya neyi çekmiyor bu, bu, bu olsa on santimdir ya. on beş santim değildir ya.
Çeker, tutayım. Tutayım dedi.
Bunu diyorum bak bu.
Ha?
Ne diyorum?
Dedi o taş bunun üstüne koymuşlar. Yani bu taş, bu taş bunun üstüne koyma dedi.
Koymazsa onu biz ya, orası olamaz bu da.
Orası an.
Ya abi orası olamaz.
Bak oynuyor, oynuyor.
Adam ne oynuyor?
Bu el titriyor şu an elim.
Ya bizim şeyimiz var, malzememiz var. Basit bunu almak basit.
Hadi de ne dersin?
Ben diyorum ki hani bu acaba koymazsa buradan böyle olması lazım. Yahut oradan öyle olması lazım.
Zaten öyle dedi. Şu altına baksana.
Baktım da yok işte, öyle bir şey yok.
Ha işte bak izi burada dedi. Aha burada izi. Bak böyle gidiyor. Görebiliyor musun elimi? Bak, tabii bak böyle gidiyor dedi.
Acaba? Şu para koymak için bir silim. Çünkü herkes dalgaya çıkamaz.
Evet, bir de çok gizli bir at var burada. Çok gizli bir at var dedi.
Ya şimdi bak burada her burada bunu bak burada bile var yani bir şey. Taş kendisinden yapmış onu da. Öyle diyorum ben. Ama belki de doğrudur senin dediğin. Bak burada bile var yani bak.
Bak ama dedi bu taş yapısıyla o farklı. O ince. Bunlar büyük.
Abi birini kaldırırız bunu ya. Kaldırabiliriz ya. Bunu var mı?
Buradan baktığında bunun at olduğunu ya görmen imkansız. Ama kamerada at. At dedi o. Bak buradan belli oluyor. Gelsene. Bak buradan bakarsan anlıyorsun. Buraya gelmen lazım. Oradan görünmez. Oradan yandan görüyorsun onu.
Çıplak gözle pek bir manası yok. Kamerayla at ya. Görüntüyle. Değil mi?
Ayı bile ayak alıp ayı bile ayak görüyor.
Yani bunun üstünde binicisi olmayan bir at var dede.
Sen bu aydan bir şey görebiliyor musun ya? Ne diyor biliyor musun ya?
Hı.
Burada bir tepe var diyor, tepe. Tepe o işte.
Orası.
Evet. Hep orayı da bir
Orayı yıkmışlar.
onu diyor.
Burayı nasıl yaparız ya? Dede az böyle gelebilir misin?
Ben gelirim ben gelirim.
Abi sen bunu nasıl yaptın böyle ya?
Bak bak, bak görüyor musun? Görüyor musun? Böyle baltayla vurdu, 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 böyle böyle.
Evet. Bak otur oraya. Ben şimdi oraya gideceğim. Ben şimdi oraya gideceğim dedi. Bak bu atın kafası. Bu vücudu. Şunlar da ayakları. Değil mi? Ama gözle belli olmuyor. Harbi var.
Ne var orada?
<coughs> Harbi işareti.
Ne geldi?
Harbi.
Bulduk ya.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunun altında ya dede.
Ne kadar ne geliyor ya?
Oraya mı gidiyor? Buraya.
Şimdi dede bu baktığı yer şurası.
Ne yapacağım?
Atın diyorum baktığı yer şu karşı duvar.
Ona alınmış abi.
Orayı gösteriyor. Ama bunu altında da olabilir. Normalde at işaretinin baktığı yere bakılır o.
Şimdi bak bak. Sen ona horasan diyorsun. Horasan'ın aslında olay var.
At orasına benziyor.
Ben demiyorum da sen horasan diyorsun. O zaman ne yapıyorum? Ben gidiyorum. Gidiyorum. Malzeme atıyorum. Açıkça çalışıyorum. Malzemeyi bir yere koyarım.
Bunu kaldıralım mı diyorsun yani?
He. Yani istersen dönüşte yapalım.
Dönüşte yapalım, dönüşte.
Bizim çok işimiz var bak. Dönüşte kolay kolay kolay.
Evet, dönüşte yapalım. Onu dönüşte yapalım dedi. Sen böyle karşıya doğru bakıyorsun. Burası. Şurada yukarıda çukur var ya dede.
Yok yok yok. Ben ona biliyorum, biliyorum ben sana, bilemiyorum ben.
At aslında o çukura bakıyor.
Orada, orada sen görmedin, üçgen var, üçgen.
İşte at da çukura bakıyor.
Ben burası orada yaklaşık elli kilo para vardı.
Üçgen orada. Ben bunun üçgeni görebiliyorum da. O da onun altında mı yoksa ya? Bir de burada yoksa orada da olabilir ha.
Al, al şunları giy de bak.
At.
Diyorlar, diyorlar.
Tamam tamam giyeceğim.
Ece. Eğer koymaysa basit. Koymaysa basit. Bunu kaldırabiliriz, bunu bile.
Dede. Bak karşıda üçgen de var. İki ağacın arasında kalmış. At da öyle bakıyor.
Normalde atın baktığı yerde, yani bilinçsiz atın baktığı yerde olur yani, bu tarafa doğru gösteriyor ama <clears throat> düşünmek lazım. Alt, bunun altında yoksa, bunun altında yoksa orada.
Abi orada tam oraya bakıyor değil mi?
Evet. Al dedi onu al. Geleyim mi? Su geçirmez o.
Önce bir önce.
Dede bu su geçirmez, su geçirmez bu.
Şimdi sen şey yapıyorsun. Belki belki de çocuğum bakıyor. Ben buna koyması burada.
He?
Abi sonra buldum ben mesela.
Harbi gördün mü? Koydum harbileri.
Öteye gece öyle
Yiyeceğim yiyeceğim şunu kurutayım.
Şimdi çıkarttım şimdi.
Çıkarttım.
Sağmatını cebine koydum şimdi. Ve soğuk soğuk.
Dede. Bak şu iki ağacın arasında üçgen var.
Ne var?
Bu üçgen.
Nerede sen o?
Bak buraya buradan görürsün ancak. Şöyle gelmen lazım.
Allah Allah. Ya orada ben gördüm ya. Kapatma. Kapatma.
Onu o zamanla o da kırmışlar onu dedi.
Ya ben gördük abi.
Bak. İki ağacı görüyor musun? İki ağacın arasına bak. Gördün mü?
Orada çok şahane işlem var. Abi kapatmaydı, kapatma.
O da kabartma da.
Ha şey diyorsun sen ha.
İki ağacın arasında.
O, o kapatmaydı, onu almışlar onu. O taşın kendine kapatmak değil, Horasan'la yapmışlar yani.
Dede kırmışlar işte onu demek ki.
Ekmekle gördük onu. Ekmek götürdük.
Hmm. Acaba o kayanın üstünde miydi senin dedin? Horasan yapımı.
Bir şey demiyorum çünkü bu bakın orada sarmaşık yok tamam mı?
Hmm.
Sarmaşık eski ben kırdım onu. Yukarıda sarmaşık var. Yukarıda silah kırmış sarmaşık. Sarmaşık yönetmişler yani.
Hmm.
beş altı sene bir konumu var sarmaşık.
Demek ki burada güzel bir olay var ya. Bu at da oraya bakıyor, sen at diyorsun. Ben de diyorsun bilmiyorum. Bir bakayım şurada ne var?
Bak bakayım dede. Dede bir şey gördüm de.
Yok, böyle bir sırası yok. Burada olması lazım.
Dede.